Merhaba, bu videoda eşlenimli salınımlarla ilgili genel birkaç denklem çıkarmaya çalışacağız. Eşlenimli salınımdan kastımız şu. Diyelim n tane kütlemiz olsun. Kütlemiz var. Ve bunlar birbirleriyle etkileşime girebiliyorlar ve bu şekilde bir titreşim yapacaklar. Bunlarla ilgili genel denklemler elde etmeye çalışacağız. Şimdi örneğin birinci kütle için kuvvet eşitliği yazalım. Şimdi tabii salınım inceleyeceğimiz için bu birbirleriyle etkileşimlerinin konumlarının lineer fonksiyonlar olmasını istiyoruz. Ki güzel titreşim denklemleri gelebilsin. Bunun için diyelim birinci cismin yer değiştirmesi x1'den şöyle bir katsayıyla çarpım sonucu üzerine bir kuvvet etki ettirmiş olsun birinci cisme. Hop. İkinci cisim için de bu şekilde. J'inci cisim için de xj bundan n tane olsun. 1 n x n. N kütlemiz birbirleriyle bu şekilde etkileşebilsin. Tamam. Bu denklemleri yazarsak bu şekilde i'inci terim için şöyle bir denklem elde edeceğiz. K, I, J, X, J, burada n'e kadar K, I, N, X, N. Bu i'inci terim için bu n tane bu denklemden olacak. Şimdi bu kuvvetler Fi1, Fi2 vesaire. Mesela Fij kuvveti J'inci cismin yer değiştirmesinden dolayı i'inci cisme etki eden kuvveti ifade edecek. Tamam. Güzel. O zaman şöyle yazabiliriz. Tabii şuradaki eksiği de unutmamak lazım. Fij eşittir eksi Kij çarpı xj. Yani Kij'mizi bu kuvvetin yer değişimine bölümü olarak şöyle IJ tanımlayabiliriz. Bu K'ları nasıl tanımladığımızla ilgili bunu bulduk. Bir de bildiğimiz bir şey var. O da bu kuvvetlerin toplamının J eşittir 1'den n'e kadar olan kuvvetlerin toplamının Fi'ye eşit olduğunu biliyoruz. Fi dediğim şey de i'inci cismin üzerine etki eden kuvvet.
Böyle bir eşitliğimiz var yani. Tamam, şimdi FIJ'yi buradan çekerek burada yerine koyarsak ne gelecektir? Eksi toplam K, I, J, X, J, J eşittir birden n'ye kadar eşittir Fi. Bundan dediğim gibi n tane yazabiliriz bu eşitlikte. Çok güzel. Şimdi bu F1, F2, Fi, Fn kuvvetleri bir potansiyelin sonucu olacak kuvvetler olacağı için şöyle bir şey diyebiliriz. Fi'yi bu şekilde yazabiliriz. Tamam. Şimdi iki tarafın XJ'ye göre kısmi türevini alırsam, yani şöyle bir şey yaparsam XJ, XI, şöyle bir ifade gelecektir. K, I, J, X, J. Şunu aldım. Bunun XJ'ye göre kısmi türevini alıyorum. Şimdi bu terimi açtığımız zaman sadece K, I, J'inci terimde XJ katsayısı var. XJ yer değiştirmesi var. Dolayısıyla diğer bütün terimlerin XJ'ye göre kısmi türevi sıfır olacak. Yani buradan bu türevin K, I, J'ye eşit olduğunu görebiliyoruz. Şöyle tekrar açıklayalım. K, I1, X1 artı K, I2, X. Bunu açtığımız zaman K, I, J, X, J, K, I, N, X, N ve XJ'ye göre kısmi türevini aldığımız zaman bu XJ dışındaki bütün terimler sıfıra eşit olacaktır. Ve bunun kısmi türevi de K, I, J'ye eşit olacaktır. Dolayısıyla zamanın, pardon, şurada şey var, kısmi türev var. Kuvvetin oluşturduğu potansiyelin XJ'ye göre kısmi türevinin KIJ'ye eşit olduğunu gördük. Buradan şöyle bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi ne dedik? Del kare del xi del xj. Pardon, xj xi dedik. Xj xi. Şimdi i ile j'nin yerini değiştirdiğimiz zaman kji eşittir del xi del xj. Kısmi türevin yapısından dolayı bu ikisi zaten birbirine eşit. Yani yer değiştirebiliyor bu ikisi. Dolayısıyla bu iki ifade birbirine eşitse bunlar da birbirine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla Kij eşittir Kji olacaktır. Böyle bir eşitlik elde ettik. Güzel. Şimdi yine bu n tane olan denklemimizi biraz güzelleştirmeye çalışalım. Bunları daha toplu bir şekilde matrisleri kullanarak yazalım. Şimdi ne dedik?
İ'inci terim için, kütle için böyle bir ifademiz var dedik. Eksi K1 1 x1 artı, pardon, K x bu şekilde I J X J K I N X N. Tamam. Şimdi burada büyük x vektörü tanımlayalım. Bu vektörde x1, x2, x'e ne kadar olan bütün konumları, yer değiştirmeleri içersin. Tamam. Ve bunun ikinci türevinin, zamana göre ikinci türevinin öyle bir M matrisiyle, kütle matrisiyle çarpılmasını istiyorum ki bana böyle bir sonuç versin. Bu sonucu da şöyle ifade etmek istiyorum. Bir an kalem gitti. Tamam. Bu sonucu da K çarpı x eksi, hatta şuradaki eksiden dolayı eksi K matrisi çarpı x vektörü cinsinden ifade etmek istiyorum. Tamam. Şimdi K matrisimizi yazalım. Bu lineer cebirden gelen bir şey zaten. K11, K12, K1n, K21 vesaire bu şekilde. Knn. Böyle bir K matrisimiz var. X'i zaten yazmıştık. M matrisimizde her şunun her teriminin i, bunun i, j'inci teriminin M, i, hatta j'si yok tek satır olacağı için, pardon, tek sütun olacağı için buna eşit olmasını istediğimiz için M'i de diagonal tanımlamamız gerekiyor. M1, M2, hop, Mn'e kadar. Geri diğer girişler sıfır olacak. Bu şekilde. Yani aslında bu denklem sistemini M t kare büyük x bölü dt kare eşittir eksi büyük K çarpı büyük X şeklinde ifade edebiliyoruz. Buradaki K katsayılar matrisi, M kütlemizin matrisi, X de nereye yazdık şuraya? X de yer değiştirme vektörümüz. Yer değiştirme vektör matrisidir. Bu şekilde. Bu n çarpı n'lik bir square matrix aldığımız için bunu bu invertible, yani m1, m2, n'in değerlerine göre tabii sıfır olmaması lazım vesaire. Dolayısıyla hareket denklemimizi bu şekilde iki tarafını da m üzeri eksi 1 ile, yani m'in tersiyle çarptığımız durumda üzeri eksi 1 k x, bu tabii büyük x. Bu şekilde hareket denklemlerini kompakt bir formda ifade edebiliyoruz.